Gong sesiyle birlikte mücadele başladı. dört roundluk karşılaşma başlıyor. Kırmızı eldivenleriyle Ali Eren Demirezen ekranlarınızda. Ve sağ kroşe geldi. Ali Eren. Ali Eren kapanmış vaziyette şu anda. Sol kroşe vurdu. Sol direklerle rakibi köşeye doğru sıkıştırdı. Aparkat sol kroşe. Rakibin orada ayağı kaydı galiba. Ve sayıyor şimdi maçın hakemi. Bunlar tabii ki beşinci karşılaşması. Büyük maçlara hazırlık niteliğinde bir mücadele bu. Ali Eren kapalı vaziyette her şeye rağmen rakipten bir sağ direk geldi. Sağ kroşe girişimi var. Ali aparkat sol kroşe vurdu. Arka arkaya darbeler ve bir aparkatla tekrar yıkıyor Sırp boksör Milos Dovedan'ı. Balıkesirli boksör Samsun doğumlu Ali Eren Demirezen iyi bir aparkatla rakibini yıktı. Tekrar üzerine gelmeye başladı. Sağ kroşe. Sol kroşe. Bir sağ kroşe daha. Tekrar yıkmayı başarıyor. Ali Eren nefes aldırmadı. Artık bu maç ne kadar devam eder bilemiyoruz. Birinci raundu tamamlayabilir mi Sırp boksör? Bu bile soru işareti açıkçası. Ali aparkat sol direk denedi. Kapalı vaziyette. Büyük bir korku içinde. Aparkat yedi. Fena bir aparkatla bu kez bitti maç. Knockout sevgili izleyiciler. Ali Eren Demirezen kazanıyor. Bakın olimpiyat şampiyonunda buna bir benzer bir performansla rakibini yatırmıştı. Bülent Başar'la birlikte bakın köşedeler şimdi. Tekrar izleyeceğiz pozisyonu. Sert bir aparkatla rakibin işini bitiriyor.
Aus Hamburg, Ali Eren Demirezen.